P Y D'nin lider kadrosundaki P K K'lıların isimlerine gazeteci Mevlüt Yüksel ulaştı. IŞİD'le savaşan P Y D'nin Kobani'deki silahlı güçlerinin başında terör örgütünün sözde üst düzey kadrosundaki Bahoz Erdal'ın bulunduğu ortaya çıktı. Kobani'de P Y D ile birlikte savaşan P K K'lı yöneticilerinden bir diğerinin de Öcalan'ın manevi oğlu olarak tanınan Şahin Kod adlı Fettah Abdi'nin olduğu ifade edildi.
Belalarını arıyorlar yani. Akıl fikir bunlarda kalmamış. Ya kardeşim kabadayılıktan vazgeçin. Çakallıktan vazgeçin. Kahpelikten vazgeçin. Türk devletinden anlaşın, dersiniz ki arkadaş biz hata yaptık, yanlış yaptık. Allah bizi affetsin. Suçlu olanlarımızı ilgili kanun maddelerine göre tecziye edin. Suçu olmayanları da affedin, bırakın. Çünkü suçu yok. Zaten savcılık bırakıyor onları. Konu bitsin deyin. Daha hala kabadayılık, itlik yapıp Avrupa'nın teşvikiyle, Amerika'nın teşvikiyle ve onlarla işbirliği yaparak birlikte diyor Kurtuluş Savaşı veriyoruz. Ulan sen işgalcilerle, müstevlilerle anlaşıyorsun sen. Kendi halkının, Kürt kardeşlerimizin karşıtlarıyla anlaşıyorsun. Buna rağmen ve kısa sürede sizi ezip biçiyorlar. Yani Amerika'yla ve bütün Avrupa'yla altmışa yakın devletle beraber hareket ettiğiniz halde hepinizi kesip biçiyorlar. Nereye kabadayılık yapıyorsunuz siz? Amerika sizi kurtaramıyor. Avrupa sizi kurtaramıyor. Sizin kabadaylığınız kalmış mı? Bunların akılsızlığını Avrupa da anlamadı, Amerika da anlamadı. Daha hala Kobani'de Kobani'de, Kobani'de bir şey yok. Adamlar tamamını almış. İnanmıyorlar ya. Ya inanmıyorsan git bak. Her yeri almışlar.